Neredesin çocuğum? Arıyorum arıyorum açmıyorsun telefonu. Yasemin gelecek dedin sonra bir anda ortadan kayboldun. Ee nerede Yasemin?
Anlık bir iş çıkmış anne.
Çocuğum ne bu suratın hali Burak? Bir şey mi oldu? Kavga falan mı ettiniz?
Yok bir şeyim anne.
Hiç şaşırmadım. Münevver Hanım'dan kaçtığı gibi şimdi de bizden kaçıyor.
Anne uzatma artık lütfen.
Ay iyi tamam çocuğum. Sana laf söyleyen de kabahat zaten.
Burak abi.
Mineciğim gel bakalım buraya.
Oyun oynayalım mı?
Olur ama benim önce bir elimi yüzümü yıkamam lazım. Olur mu?
Tamam Burak abi.
Tamam hadi bakalım sen git şimdi salona. Geliyorum ben de.
Abi, ne oldu anlatır mısın lütfen? Ya Yasemin'le niye koşarak gittiniz? Ne oldu?
Şimdi sırası değil Pınar, tamam mı? Zamanı gelince anlatırım ben.
Ya neyin zamanı gelince?
Değil işte Pınar, değil.
Hallettin mi?
Parayı verdim ama yerini öğrenemedim henüz.
Eyvahlar olsun. Halil bu arada çocuklar evde, Mine de burada.
Mine mi? Kendi mi geldi, biri mi getirdi?
Pınar getirmiş.
Ha, iyi.
Çocukla da gerçekten iyi anlaşıyorsun. Kardeşi falan mı var yoksa?
Kardeşim yok. Sadece huylarına gitmeyi iyi biliyorum diyelim. Kardeşim konusunda yalan söylediğim için özür dilerim. Aslında evet. Bir kız kardeşim var.
Niye yalan söyledin peki?
Çünkü ailemle görüşmüyorum. Aramız bayağı bir açık.
Ablam söz verdirdi.
Ne sözü verdirdi?
Kimseye söyleme dedi. Suna dersin dedi.
Ablanın adı Suna değil mi yani?
Ablamın adı Yasemin.
Oğlum, sen iyi misin?
İyiyim.
İş yerinde yoruldun mu Burak abi?
Birazcık.
Hadi bebişim, ben götüreyim seni. Hem babaannem merak etmiştir.
Ama daha yeni geldim Pınar abla. Biraz daha oturayım. Hem evde çok canım sıkılıyor.
Ama babaannem bize kızar bebişim. Hem bak söz veriyorum sana yine gelirsin bize.
Ama Pınar abla...
Aması yok Mine. Hadi herkesle vedalaş. Gidelim birlikte.
Bak Mineciğim, Pınar ablan doğru söylüyor. Olmadı ben gelirim yarın seni almaya, olur mu?
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii.
Görüşürüz Ayfer teyze.
Görüşürüz Mineciğim, hoşça kal.
Oğlum, senin neyin var? Niye bu kadar dalgın duruyorsun sen?
Beni bırakın da asıl sizin neyiniz var? Yüzünüzden belli oluyor bir şey olmuş.
Saklama çocuktan, biliyor zaten.
Yani ne oluyor söyleseniz artık. Geçen gün annem böyle yarım yamalak bir şeyler anlattı da şunu bir doğru düzgün en başından bir anlatsanız.
O Remzi denen adam var ya, baban ona parayı vermiş ama o bilgiyi vermemiş.
Nasıl? Siz parayı nereden buldunuz ki?
Münevver Hanım verdi.
Ne diyorsun baba? Remzi'nin istediği parayı babaannem mi verdi?
Sadece onu da değil, çalınan parayı da verdi.
Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Ayfer teyze söyledi, yarın da size gelecekmişim Pınar abla.
Annemin söylemesine gerek yok bebişim. Ben kendim de gelirim.
Pınar,
Babaanne,
bana selam vermeden mi gidecektin?
ben belki dinleniyorsundur diye seni rahatsız etmek istemedim.
Ne zaman rahatsız ettin de bugün edeceksin?
Mine, hadi e, Pınar ablan anneannenle konuşsun da biz de yukarı çıkalım, elini yüzünü yıkayalım, üstünü değiştirelim olur mu?
Tamam.
Hadi gel.
Ee, Mine ile nasıl zaman geçirdiniz?
Birlikte resim yaptık, oyun oynadık.
Baban o evde mi?
Evet. Bir şey mi oldu?
Yok, öylesine sordum.
Bir şey olmuş gibi ama babaanne. Sen iyi misin?
İyiyim Pınar. İyi olacağım. Siz iyi olun da.
İyi misin yoksa iyi mi olacaksın?
Hadi seni evden merak etmesinler.
Sen iyi ol babaanne. Çünkü sen ne kadar iyi olursan biz de o kadar iyi oluruz. Hoşça kal.